Merhaba yengeçler, yükselen yengeçler ve ay burcu yengeç olan arkadaşlar. on beş otuz Nisan arasının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ederek kartlarımızı çekiyorum ve hemen yoruma başlayalım. Buradan da alalım. Evet, yengeçler, yükselen yengeçler ve ay burcu yengeç olan arkadaşlar. Aa, mahkeme, joker ve güç kartı çıktı. Evet, bir mahkemenin sonucu ve joker. Yani yeniden başlamak, yeniden adım atmak, yeniden hayata, yeni kendinizle ilgili hayata adım atmak ve güçlü. Yani şu mahkemeden çıkacak sonuç size yeni bir hayat vaat ediyor. Karmik bir dönemin kapandığını, yeni bir döneme başladığınızı söylüyor ve güçleniyorsunuz. Yani gücü elinize alıyorsunuz arkadaşlar. Size etrafınızdaki insanlar, yardımcı olacak kişiler de çok güçlü kişiler. Aynı zamanda sizi böyle bu dağları aşıyorsunuz, e, ırmaklardan geçiyorsunuz. Bütün bu süreçleri tamamlıyorsunuz ve e, gücünüzü elinize alıyorsunuz. Davalık, mahkemelik bir işiniz varsa kesinlikle buradan olumlu, güzel, sizi özgürleştirecek haberler geliyor, gelişmeler var. Bakın, bir şeyi bitirmişsiniz kafanızda ve bitirdiğinizden dolayı da mutlu olmuşsunuz. Yani artık siz özgürlüğüme kavuştum diyorsunuz. Yeni bir yola giriyorsunuz. Zaten bu çıkan kartlar da bu yönde. Aynen yes yeni bir başlangıç, güneşli güzel günlere doğru hareket etme. İçinizde zaten bir şeyleri öldürmüşsünüz, bitirmişsiniz.
Ve e, bu gerçek mutluluk size kapısını açıyor. Mutlu olmuşsunuz. Yani bitirdiğinizden bu kararı belki uzun zamandır verememiştiniz. Bocalayıp duruyordunuz. Kendinizi huzursuz ediyordunuz. Net bir şekilde bu kararı verdiğinizden dolayı içiniz mutlu ve huzurlu. Evet, o şekilde yola çıkıyorsunuz ve güçleniyorsunuz. Bakın tutku, yani e, tutkuyla bağlı olduğunuz bir kişi vardı. Seviyordunuz belki, yani çok iyi gidiyordu ama kılıç yedilisi var. Burada dikkatli olmanız gereken şeyler var. Çünkü e, burada ihanete uğramış olabilirsiniz. Yalanlar söylenmiş olabilir. E, bu mahkemede de yanıltıcı şeyler olabilir. <clears throat> Sizi yanıltmaya yönelik hareketler yapılmış olabilir. Ama ne olursa olsun siz bu yola baş koymuşsunuz, harekete geçmişsiniz, tutkuyla yaklaşmışsınız. E, bu karşınızdaki kişiler ne yaparsa yapsın, ister aldatsınlar, ister yalan söylesinler, ister bu mahkemeyi yanıltmaya yönelik hareket yapsınlar. Hiç fark etmez. Bunların hiçbiri tutmayacak. Çünkü siz burada bakın güç kartı çıktı. Siz her şeyin üstünde e, gücünüzü alıyorsunuz ve sıfırdan çok güzel yeni deneyimlere, yeni hayatınıza başlıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden e, etrafınızdaki şeylere çok takılmayın. Siz yolunuza tutkuyla devam edin. Bakın <laughs> gördünüz mü? Kutlamalar var. Bu işin sonu kutlama. Arkadaşlarınızla, çevrenizle kutlamalar, sosyal çevrenizin genişlemesi, belki ailede yapılacak bir nişan, düğün daveti, yani doğum günü davetler, her şey olabilir. Ee, eskiden e, mesela görüşmediğiniz kişilerle, arkadaşlarınızla tekrardan görüş, görüşebilirsiniz. O sosyal çevrenizi tekrardan canlandırabilirsiniz. Ee, belki yeni kişilerle tanışacaksınız, yeni çevrelere gireceksiniz. Bunlar size mutluluk ve enerji getirecek, hayat getirecek size. Bakın kutlamalar var. Güzel. Bak kader, kader hayatınızı, e, kader çarkı artık sizin için pozitif yönde e, dönmeye başlamış. Ve gece gündüz, yani geceden karanlıktan sonra aydınlık ve içinizdeki eril dişil dengesinin e, sağlanması, eşitlenmek, yani ben de diyorsunuz hak ediyorum. Yani artık e, eskiden yaşadığım bu kaos durumlarını atıyorum ve ben de yaşamayı hak ediyorum. Dengeye gelmeyi hak ediyorum. Karanlıktan sonra doğan güneşi hak ediyorum dediğiniz bir döneme giriyorsunuz.
Kader çarkı sizinle birlikte. Oo, çok güzel. Bakın, yeniden eğer hani bir ara verdiyseniz çalışmaya yeniden iş bulabilirsiniz. Ya da mesleğinizle, işinizle ve yeteneklerinizle ilgili kendinizi geliştirmek, bir üste taşımak için yapacağınız her türlü girişim. Bunlar kurslar, seminerler, sınavlara girmek, mesela yeniden üniversite okumak, ne bileyim kendinizi daha böyle güzel geliştirmek. Bunların hepsi size fayda sağlayacak ve e, bu yeteneklerinizden de para kazanma imkanı verecek. Hem de çok fazla. Bakın hazine çıktı. Kendi yeteneklerinizi geliştireceksiniz ve bunlardan da sürekli size e, maddi destek gelir olacak. Çok iyi de kazanma ihtimaliniz var. Evet, sadece sizin de cesarete ihtiyacınız var. Cesur olmak. Hani ben her şeyi yaptım, artık son aşamaya geldim, bir basamak kaldı ama bir yerde bir şeye olan bağımlılığım bana engel oluyor. Yani kendimi eğittim, geliştirdim, her şeyi hallettim ama bir basamak var. Şurada durup bir dinlenmem gerekiyor dediğiniz bir döneme gireceksiniz. Ama bir bağımlılığınız var. Bu bağımlılık nedir bilmiyorum ama <clears throat> engelleyemediğiniz bir şey olabilir. Hani son hamleyi atmanıza engel çıkartacak bir durum olabilir. Ee, bu bağımlılıklarımızdan da kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> İstemeye istemeye kendinizi böyle geride tutuyor olabilirsiniz. Cesaret gerekiyor. Cesaret, son bir hamle ve cesaret arkadaşlar. Bakın, İmparator çıktı. Bir erkek e, şeyseniz, yengeç burcuysanız e, bir savaş kazanmış gibi, bir mücadeleyi kazanmış gibi e, ve ne bileyim bir patron olmuş gibi, kendi işinizin patronusunuz gibi. Böyle düşünün. Anahtar sahibi olmak, bir iş yerinin sahibi olmak, ne bileyim ev almak, araba almak, hepsi olabilir. Ee, savaştığınız bir şeyde artık kendi kendinizin patronu olmak, kendi hayatınızı kendinizin yönetmesi gayet güzel. Sorunlar hala devam ediyorsa da bu sorunların çözümü sizde. Eğer bayan yengeçseniz e, işte kendinizi geliştirdiğiniz bu yeteneklerinizle e, çok ciddi böyle iyi bir yerden destek alabilirsiniz. Çok sağlam karakterli bir patronunuz olabilir. Yeniden evlenebilirsiniz. Ondan sonra ne bileyim Bir kişi size çözüm yolları sunabilir. Çok güçlü bir kişi. Ve anahtar çıktı. Size de ev, araba, yani bakın aa, araba. Yani yengeçler, araba almak istiyorsanız araba alma imkanı var. Bununla ilgili de bütün imkanlar gelecek karşınıza. E, şu da olabilir, hani tatile gitmek istiyorum, biraz kafamı dinleyeyim diyorsanız böyle bir tatil imkanı da var ki zaten Ramazan bayramı geliyor arkadaşlar. Bu arada hepinizin bayramı da mübarek olsun. Çok güzel günlerde güzel bayramlar kutlayalım. Ee, bakın bir yeri ziyaret etmek, uzak bir yere gitmek, tatil yapmak anlamında da olabilir. Çok güzel haberler ve güzel fırsatlar var. Evet. Şimdi melek ve esma kartlarımdan çekelim sizin için. Bakalım burası ne diyecek? Ya Kuddüs, Enyail. Yaşam seni gerçekten yapmak istediğin her neyse onu hatırlamaya çağırıyor. Evet, yaşam seni yapmak istediğin her neyse onu yap diyor. Yeteneğin varsa bunları geliştir ve bunlardan para kazanmaya bak diyor. Yani çünkü yaşam, kader çarkı artık pozitif yönde dönmeye başlamış. Sadece bağımlılıklarımızdan kurtulacağız ve cesaret gerekiyor arkadaşlar. Cesaretli olacağız. Evet, şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.